Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsrail-Filistin savaşında yeni gelişme yaşandı. Amerika ile Birleşik Arap Emirlikleri'nden çok kritik Gazze ve İsrail açıklaması geldi. Değerli izleyenler, İsrail'in Gazze bombardımanında 28. güne girildi. Saldırıların başından beri hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısını 9000'i geçti. İsrail son günlerde hava saldırılarını daha da yoğunlaştırdı. Kıymetli izleyenler, Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın 7 Ekim sabahı Aksa Tufanı adıyla İsrail'e yönelik başlattığı operasyonun ardından İsrail'in Gazze'ye saldırıları 28. gününde de devam ediyor. İsrail ordusu Gazze'de Hamas'a ait bazı tünelleri açığa çıkardıklarını ve havaya uçurduklarını açıkladı. Operasyonun yeraltı tünellerini yok etmek ve patlayıcı yerleştirmek gibi mühendislik görevleriyle ilgilenmek üzere eğitilmiş özel bir birim olan Yahalom tarafından gerçekleştirildiği kaydedildi. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile bugün İsrail'in başkenti Tel Aviv'de özel bir görüşme için bir araya geldi. Blinken saldırıların başladığı ilk günlerde de Yahudi olarak İsrail'e gitmişti. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı 7 Ekim'den bu yana İsrail'in saldırılarında vefat edenlerin sayısının 9227'ye, 3826'sı çocuk, 2405'i kadın olmak üzere 9227 kişinin vefat ettiğini söyledi. İsrail Devleti'nin Arapça hesabı, İsrail'in boyutu küçük ama kararlılığı güçlü ifadesinin yer aldığı paylaşımda Filistin ve Suriye'nin Golan Tepelerini kendi topraklarıymış gibi gösterdi. Birçok kullanıcı sözde haritaya tepki gösterirken içlerinden biri harita tüm Filistin'i ve Golan'ı kapsıyor. Birleşmiş Milletler'deki resmi haritanız bile Batı Şeria'yı, Gazze'yi, Golan'ı içermiyor. Nihai sınırlarınızı bilmeden nasıl barış istiyorsunuz ifadelerini kullandı.